Çirkinlikten cam çatlar. Buradan herkese selamlarımı yolluyorum. Anneme, babama ve bütün arkadaşlarıma.
Ben de.
Ben de.
Şimdi beş F sınıfının kitap okuma etkinliğindeyiz. Merhaba.
Merhaba.
Senin adını öğrenebilir miyim?
Selin.
Selin, boş vakitlerinde çok kitap okur musun?
Evet, çok kitap okurum çünkü kitap okumayı çok severim.
Peki e, bize bildiğin, sevdiğin kitap yazarlarından bahsedebilir misin?
Ee, bir tanesi Gülten Dayıoğlu. Çünkü e, romanları bana çok duygusal ve değişik geliyor. Bir tanesi de Jacqueline Wilson adında yabancı bir yazar. E, romanları, kitapları bana çok değişik, ilginç geliyor.
Peki hangi türde kitap okumayı seversin?
Eğlenceli, komik, maceralı.
Peki bize Gülten Dayıoğlu ve Jacqueline Wilson'ın okuduğun kitaplarından bahsedebilir misin?
Ee, mesela bir tanesi vardı, Sevgi Dersleri adında. Çok güzeldi. Böyle e, bir kızın e, okuma isteği ama babasının onu okula göndermemesini anlatıyordu. Çok duygusaldı. O kitabı elimden bırakamamıştım.
Peki sen de bir şeyler karalar mısın? Şiir, hikaye.
Evet, ara sıra e, hikaye yazıyorum.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Burak, soyadım İzci.
Peki Burak, kitap okumaktan hoşlanır mısın?
Evet.
Ee, hangi tür kitap okumaktan hoşlanıyorsun?
Macera, sürükleyici bir macera hikayeleri.
Peki şu anda ne okuyorsun?
Pelin Güneş'i Fincan Teyze'nin Kurabiyeleri kitabı.
Bize anlatabilir misin biraz?
Evet, e, bir üç tane arkadaş var. Ali, Doruk ve Efe. Bu arkadaşların e, Ali'nin babasının e, Ali'nin babasını, babasının mesleği e, şeker fabrikalar fabrikası var. Onları satıyor. Çocuk da bunları okulda satmaya çalışıyor.
Burak, bu kitapta seni en çok etkileyen karakter hangisi oldu?
Fincan teyze.
Neden?
Çünkü e, yaşlı olmasına rağmen boksla uğraşıyor ve e, her şeyi biliyor.
Çok teşekkür ederiz Burak.
Gelin gelin.